Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarı çıktım. Çok kritik. Annem, kardeşim arkada. Bunu YouTube'a atacağım. Şöyle gidiyoruz bakalım. Öğretmenler günü hediyesi alacağız. Geldi bizim Doberman. Yapma yapma.
Tablete koy.
Çalma çalma. Hadi hadi. Ünsal.
Anne yetişti.
Arkadaşlar. Annem de arkamda geliyor. BİM'e gideceğiz. BİM'i de hemen size göstereceğim. Kardeş ben YouTuber'ım, ne bakıyorsunuz? İşte hiç önem göstermiyorlar. Şuraya bakın. Hiç önem göstermiyorlar ki.
Şu, şu çöpü göster.
Şu anne
Şu çöpü göster.
şefe bakın. İşte önem var mı?
Ne basit böyle işte.
Arkadaşlar BİM'e girince BİM hemen şurada, girince gösterelim. Bir dakika yanlış oldu. Arkadaşlar geldik. Burada terliklerimiz var. Ben biraz gireceğim şuralara.
Vallahi canım senden.
Evet işte <laughs> annem gül konuşuyor.
Na Celal arabi de
Çok korkuyorum ya yasak diye. Neyse. Burada böyle güç bire gideceğiz. Çok güzeller. Alacak bir şey yok.
Abi.
Hı.
Videoyu başlattım.
He o herkes bakıyor.
Ha.
Oğlum. YouTuber'ım ne bakıyorsunuz? Annem burada. Göstermek istemiyorum. <gasps> Patladı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Seyda kardeşim. Ben şuraya döktüm ben.
Patladı mı?
He valla patladı. Onu temizlesen çok iyi olur ya. Millete bulaşık hakkını helal et. Desem
Bu kadar.
Ee, pas pas. Hemen sık getir.
Adam görmesin. Ben hemen BİM'den çıkıp size geliyorum. Şu an arkadaşlar şu an kasadayız. Ben hemen şimdi dışarı çıkıyorum. Ezan okunuyor, ezan, bağırmam lazım.
Çok ses var. Acayip. Şöyle bir Doğu Beyazıt.
Sanki bilmiyorlar.
Kardeşim de burada.
<laughs> Arkadaşlar sanki bilmiyor, öğrenme. Okumayı bilmiyorlar. Ne?
Ya sandım annem geldi, gelmemiş. Duruyorum.
Devran!
Ya sus.
Devran!
Üst sağ ol. Duymuyor duymuyor sus. Bu da arkadaşını çağırıyor maşallah.
<laughs>
Sus sus. Al biraz sen konuş.
Arkadaşlar buraya oturacağım.
Ya boş yapma.
Evet.
Kamera çekti ama. Kameraya bir şey mi? Bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar bu bir vlog. Şimdi bir sürü kişi çıkıyor. Oğlum YouTuber'ım YouTuber. Şimdi birileri saldırmasın.
Ver abi şu konuşayım.
Evet, şu çöplere bakın arkadaşlar. Arabalar bir yandan geçiyor. Yani ben bir şey anlamadım.
Ver abi şu arkadaşlar.
Bir dakika, hayır hayır. Konuşma. Annem geliyor.
Arkadaşlar abi bana izin verdi.
Çünkü tehlikeli bir çocuk. Telefonu her an yere atabilir.
Bunu abi şu arkadaşlara yolları gösterdi indiğimizde.
Göstereceğim.
Bir şoka kadar göster. Sana zahmet şuraya gösterir misin?
Neden?
Göster bak. Bazı nasıl pistim.
Al şöyle
Arkadaşlar şu an herkes bombalı. Tamamdır, giriyorum. Çıkınca daha açıyorum kamerayı. Burada çok güzel çiçekler var arkadaşlar. Ve hala abimdeyiz. Dubai çikolatası yok mu ya?
Anne parfümler şurada.
Dün gelmişti ama bitmişti. Alttan böyle çek.
Anne. Şu bak.
O ne Ünsal?
Bu çok güzel.
<laughs> Bırak bırak. Herkes yanımdan geçiyor.
O gelen
YouTuber'ım kardeş YouTuber.
ayrı ayrı bir şey.
Bunu?
Yani şimdi arkadaşına sesleniyorsun, niye sesleniyorsun? Bir baksana.
Allah
O abinin bırak oraya.
Yanlışlıkla düşürdüm ama. Neyse arkadaşlar çıkışta. Arkadaşlar acil size bir şey göstermem lazım. Şurada bir tane apartman var da.
Elif A P T.
Elif A P T diye geçiyor. Arkadaşlar nasıl parlıyor bir bakar mısınız?
Arkadaşlar böyle bir manzaraya.
Ama buradan daha iyi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, Elif A P T biraz önce gördüğünüz şey vardı ya, turunculu o.
Bu konuşması olmuyor biliyor musunuz? Neyse ben içeri
Abi dolgu olarak e, karatenin altına mı? Onu dün akşam dedim. Tamam geleceğim geleceğim. Bana şey var.
ben yine durdurmak zorundayım. Arkadaşlar sonunda çıkabildik. Gidiyoruz. Çok karanlık oldu. Ama neyse. Bizim için sıkıntı yok. Arkamdan bir sürü kişi geliyor bana bakıyor. Tanıyorum kardeş. Şöyle en dipte gideceğim. Ya YouTuber'ım ne diyorsun? Efendim anne?
Sen ödevin için yarıda kaldı.
Ünsal'ı kim? Bunun da proje ödevi var arkadaşlar. Yarıda kaldı. Öyle girdik vurduk vurduk. Şimdi şoktayız. Şok, şoktayız derken şokun önündeyiz.
Şey vardı.
Hemen cime.
Orada bir tane atık vardı ya, plastik atık. Onu açtık.
İsterseniz daha böyle vloglar gelebilir. Mesela sabahın yedisinde okula gitme vlog çekebilirim.
Baklava iki yüz T L.
Annemin yüzü burada.
Fıstıklı
Anne hangi taraf dümdüz? Ee, Sivas ikiye mi giriyoruz? Sivas iki.
Ama gitmiyor A V M'nin orada.
Saat kaç? Saat Saat beş.
O yer açıktır. Geç.
Oraya mı gireceğiz? Oraya mı gireceğiz? Uf.
Saat beşte hava böyle.
Vay iki değildi.
Nuracığım iyi akşamlar. Sağ ol canım benim.
Arkadaşlar buradan birileri geçiyor. Ben hemen kamerayı saklayayım. Ya da yok.
Yenge.
Ben utanacağım kanka.
Deniz iki tane ayı boştu orada. Bir
Bir dakika arkadaşlar.
Anne. Anne öğretmenimden
Yalnız
Anne. Ne yapacağım? Şu kadar bir tane küçük alayım.
Neyi? Ne?
Şey, küçük bir tane. Böyle yüz ya da iki yüz elli T L falan.
Ha ayıcık. Kardeşim dedi ki öğretmenler gününde küçük bir tane ayıcık al.
Anne. E, iki yüz T L'nin
Arkadaşlar ne kadar boş iş varsa ondan çıkıyor. Kardeşimden çıkıyor.
Abi sayfa bir tane oyuncak on milyon T L.
Mavi alsak.
İstanbul'da
Bu çok güzel. Önde yok. Bu çok güzel değil mi?
Hmm.
Önü de böyle arkadaşlar. O arkasıydı, bu da önü. Arkadaşlar ben profesyonel kameracı alamadım.
Cacacuna. Bana.
Ünsal beni çekebilir misin sen?
He.
Böyle tut. Heh. Sadece beni çekebilirsin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dük dükkan da böyle. İçeri girin.
Gel abi parayı. Bir oyuncu bu.
Tabletim koy tablet.
Arkadaşlar daha yeni konuştum. Ha yok. Bir dakika ben konuşup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar konuştum geldim. Daha doğrusu yasak değilmiş de. Dükkan sahibi gittiği için. Dükkan sahibi içerideymiş. O yüzden yüzünü gösteremiyoruz.
Allah'ım. Tablet.
Bana böyle profesyonel bir kameracı lazım.
Aa Bahar. Bahar.
He annem burada. He? Tamam. İsa koş annemi çağır. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Diğer arkadaşımla konuştum. <laughs> Kardeşim çok gülüyor. Az önce gülmekten böyle geberdi, kalbi çıktı.
Tablet yok.
Oğlum herkes bana bakıyor. YouTuber'ım YouTuber'ım ne olmuş kardeş?
Bu sefer de içeride konuş.
iki yüz elli bin takipçim var.
Bu sefer de içeride konuşuyor.
Yok beş yüz milyon abonem var.
Gel gel.
Ne?
Senin annem benim annem e, Ömer Hoca'yı üç, üç alacak ha. Biz ben he, yalnız Ömer Hoca aldım, Ömer Hoca'yı da alacaklarmış.
Ömer Hoca'ya da.
Aslında ilk İngilizce beni alacaklardı. E, Pazartesi Ömer Hoca vardı. Dedim çekme.
Ya ben YouTube videosundayım.
Ya yalan söyleme bak.
Yemin billah ama.
Sil bak.
Aa, git. O kadar başlamışım.
Hamdi.
Vallahi başlamışım.
Ne konuşuyor?
Diyor sil.
Nefes kalmıyor.
Tükenmiyor. Nefes de tükenmiyor arkadaşlar.
Gülmekten öldüm ya.
<laughs> O, onun adına şey demiyorum da.
Nefes alamıyor ki, nefes almayı bilmiyor.
Kızdır.
Sakın.
Arkadaşlar sansanıza burada takılıyorum böyle göklerde.
Göklerde kartal.
Kamerayı kim tutacak o da yok.
Bey gel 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 hızlı gel.
Arkadaşlar. Oğlum soytarının on milyon katıydı, bu ne?
Tablet.
Orada drift attı orada. <laughs> Arkadaşlar hakikaten amına koyayım. Oğlum anlık küfür geldi. Arkadaşlar bu ne ya? Şimdi buradan geçiyor. Akmakçı. Bizim tavukçuluk.
Bizim tavuk.
Şurada Trend sıfır dört var arkadaşlar. Annem nereye gidiyoruz? Anne din kültürü hocasına da mı alacaksın? Ne kültürüne de alacaksın? İngilizceyi de mi?
Bilmiyorum ki.
Anne benim İngilizcesini al.
Ya üçüne de alalım gitsin.
Anne abin İngilizce hocası.
Arkadaşlar üçüne de üst alsam yeterlidir. Hepsi soytarı soytarı geliyor, bu ne?
Abin sen de kal.
Yok gaz veriyor, yok ara gaz veriyor, ben ben diyor.
Benim, benim İngilizce hocasını da al, tamam.
Böyle insanlar keşke olmazdı. Arkadaşlar arada sırada şöyle yapıyorum. Bir şey oluyor benim boğazıma. Size olanı göstermek isterdim. Ben şuradan geçebilir miyim? Ya herkes konuşuyor. Bir de herkes bana bakıyor, utançtan patladım. Olur. Abi dükkanınız hayırlı olsun abi. Evet balıkçı.
Burada bir şeyler var.
Burada örtüler var. Anne öğretmen atkı. Atkı da iyi bir düşünce. Kış geliyor kış. Arkadaşlar güç bire giriyoruz. Ben hemen konuşuyorum. Güç bire mi?
En ufak bir şey benden istemiyorum.
İstemiyorum arkadaşlar.
Ne aldıysam çıkıyorum.
Tamam tamam. Dolu dolu. Öğretmenler günü. Arkadaşlar. Ya YouTuber'ım. Herkes pazar pazar geliyor arkadaşlar.
Dur şuradan.
Çıkamayız ki buradan. Arkadaşlar. Arkada burası.
Onu kapat.
Bence biz çıkalım.
Bir arkadaşlar biz çıkınca bir şey yapalım.
Şuradan bir yapıştırıcı alalım hele bir çek.
Başlatayım videoyu. Arkadaşlar hala güç bir de çıkamadık bir türlü. Yani nereden baksan bir saattir buradayız.
Ona bir şey koyamam.
Annem arkada konuşalım. Bir sürü kişi var. Şu da az. Hı.
Kutsal.
Efendim.
Kutsal gel çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Tamam Sevgi, Sevgi'ye söyle bir yengeye
Bu da olabilir.
Kocamandır ha.
söylesin ne aldıysa bana şey yapsın bir köşe ayırsın.
Bu da bilmiyorum kaç eurodur ha. Bir okusun.
Birisi de büyüktür.
Tamam yengeye söyle zaten ben birazdan çıkarım.
Burada herkes okutuyor.
yetmiş.
Oğlum hediye para nereden vereceğim?
Bir dakika arkadaşlar. Çıkıyorum ya. Arkadaşlar mutlu son gerçekleşti. Şimdi çıkıyoruz.
Telefon.
Telefon bende annem. Annem ikide bir telefon soruyor kuzey. Beni itmeyin kardeş. Herkes bana bakıyor. Geç geç geç.
Bekle şimdi buraya gel.
Nereye gideceğiz? Arkadaşlar. Koştum koştum koştum. Sesi sana vermiş uçuyor. Girdik. Hmm, tütsü yakmışlar. Çok güzel. Anne bundan alalım. Bak budur.
Ay valla sorma ya.
Gene konuşuyorlar ya.
Öğretmenler günü misafir yaptım. Hey yemin ederim öyle kaldık ya. Dedim en son böyle güçlü de herkes aynı alıyor.
Ben ikide bir böyle yapıyorum arkadaşlar.
Hiç öyle yerlere girmedim valla.
Vallahi ben şey aldım. E, öğretmeni şallar var ya.
He.
Bizim Ali diyor öğretmenimiz çok uzun örmüş.
Ben burayı durduruyorum.
Aslında ben de öyle bir şey. Kadardı bunların fiyatı.
Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu başladım, ben çıkıyorum ya. Çok ağır. Kim açtı bunu? Arkadaşlar ışık şeyini ayarlayabiliyorum. Böyle oluyor. Dolgun. En alt da böyle.
Sağ ol canım, güle güle.
Böyle yapacağım. Anne Ömer Hoca'yı ne alacağız?
O hele bir dursun şimdilik. Onu İngilizce dersinde de götürebilirsin.
E, pazartesi din kültürü var işte. Kim var ya? Arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Allah bunların belasını. Ne oluyor? Sesimi duyamıyorsunuz kesin. Bağırmaya çalışıyorum. Ama bağıramıyorum. Anne saat dokuz mu? Konuştu halimi yedim hali.
Gidiyoruz. Şöyle tutayım kamerayı. Burası çok karanlık. Şu an güneş ışığı yüzde. Hı. Kamera biraz noob olsa da idare ediyor arkadaşlar. Burada çiçeklerimiz var. Ya güzel çekemiyorum. Herkes geliyor geliyor. Girişiyor bize böyle girişiyor ya. Hiç halim kalmadı, her yer kapalı. Pazar diye hemen kapatıyorlar. Bazıları da hiç açmıyor. Anne kolye alalım. Ah dilimi ısırdım. Yürüyoruz. Arkadaşlar hani bazıları böyle yapıyor ya. YouTube'dan şarkı açıyor, ayaklarını böyle gösteriyorlar. Yüzlerini de göstermiyorlar. Kafalı, kafa taşlarını falan filan göstermiyor. Arkadaşlar deli oluyorum. Ayak nedir böyle? Böyle gösteriyorlar. Ayaklarını böyle gösteriyorlar. Yok, yüzüm çok narin. Gösteremem yüzümü. Arkadaşlar. Arkadaşlar yarış motoru. Bir de Doğu Beyazıt'ta. Şaka olmalı. Okulumun önüne geldim. Burada çok çok arkadaşım var. Işık yönünü gene yüze alayım. Arkadaşlar okulun okulun şöyle. Anne eve mi gidiyoruz? Sanki sonbahar gelmiş. Arkadaşlar okulum Cemile Yassı Boğa.
İlkokulu.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Okulun ışıkları açık.
Gitmemiz lazım. Çünkü ödevlerim bitti ama şu kargalar da savaşa gidiyorlar. Kurtuluş Savaşı. Konuşuyorlar arkadaşlar bunu. Aha. Gitar çalıyorlar.
Hızlı olmamız lazım.
Anne. Benim öğretmenime de bir tane alacağım. Benim öğretmenim de e, bazen onlardan tatıyor.
Ama senin kimin şey almışsın da evde şarı.
Ha, güzel değil.
Tabii. He he.
Ne oldu? Gel.
Bunlar al arkada. <clears throat> Düğün.
Gel buraya gel.
Buraya gelmemi göstereceğim. Tamam mı? Ama
Hayır, tamam ben sana inanıyorum.
Uf. Ah, kamera. Bu kadar uzun olacağını düşünmedim. yirmi ikinci dakikadayız. Yeni bin de burada. Giriyoruz. Bu çok büyük. Size tur vlog. Şu duygunu. Çokça şeyimiz var. Ama biz buradan giriyoruz. Tüm kasiyerler bana odaklanmış. Ne YouTuber'ım kardeşim. YouTube, YouTube.